Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Resulullah'ın her söylediği ve yaptığı sünnet midir meselesini anlamak için öncelikle sünnetin ne olduğunu bilmek lazım. Allah Azze ve Celle Ahzab suresi 21. ayette şöyle buyuruyor. Andolsun ki sizin için Allah'ı ve ahiret gününü uman ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah Resulü'nde güzel bir örneklik vardır. Ve yine Ali İmran suresi 31. ayette Allah Azze ve Celle Resulüne şöyle söylüyor. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah günahları bağışlayan, örten ve günahların kötü akıbetinden kulu koruyan gafur, kullarına karşı merhametli olan rahimdir. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde şöyle buyuruyor. Sözün en hayırlısı Allah'ın kitabıdır. Yolların en hayırlısı Muhammed'in yoludur. İşlerin en kötüsü sonradan ortaya çıkarılmış olan bidatlardır. Her bidat dalalettir, sapıklıktır. Müslim ve İbn-i Mace'de geçiyor. Şimdi biz bu delillere baktığımız zaman Resulullah'a tabi olmanın Allah'a tabi olmak anlamına geldiğini görüyoruz. Yani Allah Azze ve Celle diyor ki beni seviyorsanız, bana itaat etmek istiyorsanız benim sizin için gönderdiğim, size örnek olarak gönderdiğim Resulüme itaat edin. Onun sünnetine riayet edin. Yani Resulullah'ın sünnetine tabi olmak bizim için farzdır. Ona tabi olmak Allah'a tabi olmaktır. Fakat sünnet nedir? Sünnet, Resulullah'ın Allah'tan aldığı vahiy ile yaptığı hareketler, davranışlar ve söylediği sözlerdir. Mesela Resulullah Mekke'de davet çalışmasını yürütürken neden silahlandırmadı sahabeleri? Çünkü Allah daha savaşın demedi. O emir Allah'tan gelmedi. Allah bu şekilde davanızı yürütün dediği için onları silahlandırmadı. Hatta bazı sahabeler silahlanalım dediler. Fakat Resulullah dedi ki Allah'tan böyle bir emir gelmedi. O bu şekilde daveti yaymamızı emretti. İşkencelere sabredeceğiz dedi. Bu bir sünnettir. Bugün davet yapan Müslümanlar da böyle yapmalılar. İslam devleti kurulana kadar silahlanmaz Müslümanlar. Ya da silahla karşılık vermezler. Bu bir sünnettir. Mesela misvak konusu da bir sünnettir. Resulullah misvak kullanmıştır ve misvak kullanmayı tavsiye de etmiştir. Resulullah'ın yaptığı ve söylediği bu sünnet dediğimiz meseleler içinde farz olanlar da olmayanlar da vardır. Mesela misvak kullanmak farz değildir. Bir tavsiyedir. Yaparsanız sevap kazanırsınız, yapmazsanız günahı yoktur. Ama silahlanma meselesinde mesela siz bir daveti yayarken bir toplumda silahlanırsanız, kaos ortamı oluşturursanız ve insanları İslam'dan nefret ettirirseniz siz bir farzı çiğnemiş olursunuz. Yani bunun karşılığında size günah vardır.
Allah'ın emir ve yasaklarında da böyledir. Mesela Allah'ın farz olan emirleri vardır. Namazı kılın, zekatı verin, orucu tutun gibi. Veya Allah Azze ve Celle'nin tavsiyeleri vardır insanlara. Mesela çok eşlilikle alakalı 4 eşe kadar Allah Azze ve Celle izin vermiştir fakat bir tanesi sizin için daha hayırlıdır demiştir. Yani birden fazla kadınla evlenirseniz size bir günah yoktur. Allah izin vermiştir fakat Allah'ın tavsiye ettiği bir tanedir. Veya boşanma meselesi. Allah boşanmayı haram kılmamıştır fakat tavsiye etmemiştir. Allah'ın sevmediği bir ameldir fakat bunu yaparsanız size bir günah yoktur. Tabi bu verdiğim örnekler sünnetle birebir alakalı değil ama ben şunu ortaya koymak istedim. Yani Allah'ın da net farz olan emirleri vardır, bir de tavsiyeleri vardır insanlara. Yine Resulullah'ın da net emirleri vardır ki Allah'tan aldığı vahiy ile söylüyor bunları. Bir de tavsiyeleri vardır. Yine bunları da Allah'tan aldığı vahiy ile söylüyor. Yani kendi kafasından bir şey söylemiyor. İşte burada şunu çok iyi ayırmak lazım. Resulullah kabak yemeğini sevmiyor mesela. Şimdi Müslümanların da Resulullah'ın sünnetine uyması gerektiği için kabağı sevmemesi mi lazım? Veya Resulullah cübbe giyiyordu. O dönemde insanlar o şekilde giyiniyorlardı. Şimdi bütün Müslümanların cübbe mi giymesi lazım? Veya Resulullah birine bir şey anlatırken avucunu açar, diğer elinin işaret parmağıyla avucuna dokunarak anlatırmış. Böyle bir alışkanlığı varmış. Veya birisi seslendiği zaman sadece kafasını çevirmezmiş, tüm vücuduyla dönermiş. Şimdi bunları bir Müslümanın da yapması şart mıdır? Tabii ki de değildir. Bu saydığım örnekleri bir insanın, bir Müslümanın yapması kesinlikle şart değildir. Hatta tavsiye edilen bir şey bile değildir. Yani herhangi bir amelin farz olan bir sünnet olması için Resulullah'ın bunu yapması lazım, bir farz olarak yerine getirmesi ve insanlara da farz olarak bunu bildirmesi lazım. Veya bir amelin farz olmayan bir sünnet olması için Resulullah'ın bunu sözüyle bildirmesi lazım. Sadece kendisinin yapması gerekmiyor. Aynı zamanda bu sözüyle bunun sünnet olduğunu, bunu kendisinin tavsiye ettiğini bildirmesi lazım. O yüzden Resulullah'ın her insanda olduğu gibi kişisel bazı özellikleri vardır. Karakteristik özellikleri. Şu yemeği sevip şu yemeği sevmemesi, şu rengi sevip şu rengi sevmemesi, şunu giyip şunu giymemesi gibi. Mesela yeşil rengi sevmesi gibi. Bugün Resulullah kabak yemeğini sevmiyor diye Müslümanların sevmemesi gerekmiyor. Yeşil rengi seviyor diye Müslümanların sevmeye çalışması gerekmiyor. Bu karakteristik bir özelliktir. Resulullah deseydi ki bize, ey Müslümanlar kabak yemeğini sevmeyin, o zaman sevmezdik. Ya da yeşil renk giyin deseydi giyerdik. Ya da cübbe giyin ey Müslümanlar dese giyerdik. Fakat Resulullah böyle bir şey dememiş. Bunlar Resulullah'ın kendisinin yaptığı şeyler.
O yüzden Resulullah'ın her yaptığını sünnet olarak algılamak doğru değildir. Mesela Resulullah bugün sıcak bir yerde değil de soğuk bir yerde gönderilmiş olsaydı elçilik için, kuzey bölgelerindeki bir halka gönderilmiş olsaydı cübbe giyecek hali yoktu. Kalın geyik derisi bir şey giyecekti. Yani bugün insanlar zannediyor ki ben cübbe giyersem daha sağlam Müslüman olurum. Ya sen yine cübbe giymek istiyorsan giy, kimse sana karışmaz, o ayrı mesele. İnsanlar İslami ölçülere riayet ettikleri takdirde istedikleri şekilde giyinebilirler. Burada şu noktayı kaçırmamak lazım. İslam'ı asıl güzel yaşamak Resulullah'ın karakteristik özelliklerini taklit etmek değildir. Onun vahiy olarak Allah Azze ve Celle'den aldığı emir ve yasakları titizlikle uygulayışını örnek almaktır. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.